Yargımızın işleyişini daha etkin hale getirmek, adaletin tesisi anlamında, güvenilir adalet sisteminin tesisi anlamında gece gündüz çalışmaya devam edeceğiz. Adalet mülkün temelidir diyoruz. Adalet toplumsal barış ve huzurun teminatıdır. Adli Tıp Grup Başkanlığı binamız Ankara'mıza, bölgemize hayırlı uğurlu olsun.
Önceliğimiz deprem bölgesi. Önceliğimiz yıkılan on bir şehrimizi yeniden ayağa kaldırmak ve eskisinden daha yaşanılabilir hale getirmek. yirmi üç yıldan bu yana adaletin tecellisi için gerekli olan tüm unsurları hayata geçirmenin gayreti içerisinde olduk. Türkiye Yüzyılı'nı adaletin ve hakkaniyetin yüzyılı yapmak için canla başla çalışacağız.
Adalete güvenin tam olarak tesis edilmesi için hukukun üstünlüğünü esas alan, gecikmeyen ve öngörülebilir bir adalet sistemi vizyonu ile hazırladığımız yeni strateji belgesiyle etkin ve hızlı işleyen bir adalet sistemi inşa edeceğiz.